Yer elmamız pişti arkadaşlar. Çatalımız batıyor. Yer elmamıza da batıyor. Bakın havucumuza da batıyor. Kolayca. Şimdi altını kapatalım. Dereotumuzu serpelim güzelce üzerine. Soğuyunca da servis yapalım arkadaşlar. Dereotunu tabaklarımıza da bırakabiliriz. Birlikte yapalım. Yer elmasının kabuklarını arkadaşlar bakın soydum, böyle poşete biriktirdim. Bahçeme dikeceğim bunu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yer elması yemeği yapacağız. Malzemelerimiz 3 tane havucumuz var, birazcık dereotu, 2 yemek kaşığı unumuz var, sarımsak, 1 kilo da yer elmamız var, yarım limon. Şimdi bir havucumuzu rendeledim arkadaşlar. Soğanla birlikte bir tane böyle bayağı orta boy soğanla birlikte havucumuzu biraz sıvı yağ koydum. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ koydum. Göz kararı. Bu burada kızarsın arkadaşlar. Bayağı bir böyle pembeleşsin birazcık. Tadını versin. Yer elmamızı soydum. Kararmasın diye suya bıraktım. Şimdi bunu bir kere bu suda yıkayalım. Şöyle üzerinde de su tutayım. Suyumuzu açalım arkadaşlar. Soğanımız, havucumuz kavrulana kadar biraz un atalım. Kararmasın diye limonumuzu sıkalım, yarım limonumuzu. Soyarken de suya atalım arkadaşlar. Suyumuzu atalım. Bu şekilde beklesin burada. Havuçlarımız sararana kadar, kızarana kadar beklesin. Bayağı rengini bıraktı arkadaşlar. Bakın yağımıza havuçlarımız. Bu diğer havuçlarımızı da koyayım ben. O da biraz kızarsın. Bir 5 dakika kadar birlikte kavrulsunlar.
Kavuralım gelelim. Bir tane de kesme şekerimiz var arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Hem vitamin deposu yer elmamız. Kavurayım geleyim. Kavruldu arkadaşlar. Şimdi yer elmalarımızı bırakalım içine. Bir tane şekerimizi de atalım. Unutmayalım. Yer elmalarımızı iri iri doğradım arkadaşlar. Bakın. Hepsini bıraktım içine. Böyle bu. Şöyle güzelce bir dakika, 2 dakika karıştırıp kavuralım gene. Lezzetli olur böyle yemeğimiz. Kavruluyor arkadaşlar. Birkaç damla da limon sıkalım böyle. Unumuzu koyalım. Şöyle silme yemek kaşığı unumuzu koyalım. Sarımsağımızı koyalım. Şimdi birazcık da tuz koyalım yemeğimize. Suyunu ilave edelim arkadaşlar. Üstünü kapatacak kadar suyumuz olsa yeterli. 2 su bardağı su olsa yeterli. Şimdi rengi de harika oldu bakın. Havucumuzun rengi çıktı. Bütün malzemelerimizi koyduk arkadaşlar. Dereotumuzu da piştikten sonra koyalım. Şimdi bu yemeğimizi kaynayana kadar ağzını kapatalım. Kaynayana kadar yüksek ateşte pişirelim. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirelim. Yer elmamıza, havucumuza çatalımızı batıralım. Çatalımız batıyorsa pişmiştir arkadaşlar. Piştikten sonra dereotumuzu böyle serpiştirelim üzerine. Kapatalım. Afiyet olsun size de. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.